Sırada yılın dizi müziği ödülü var. Ödülü kazanan İnci Taneleri dizisinde Dağlara mı Yazdın şarkısını seslendiren Songül Güner alkışlarınızla sahneye geliyor.
Songül Güner şöyle benim için çok değerli. Zaten çok şık, muhteşem bir ses, muhteşem bir yorum. Biliyorsunuz İnci Taneleri dizisinde o kadar güzel bir yorumla geldi ki o Songül. Yani hak ettiğinin karşılığı şu anda görüyorsun. Ödüllerle geliyor zaten. Ne söylemek istersin?
Bekir, ben teklifimi sunuyorum. Önce şarkı, sonra ödül.
Önce şarkı mı?
Tamam.
Olur mu?
Öncelikle İnci Taneleri dizi ekibine çok teşekkür ediyorum. Yılmaz Erdoğan'a çok teşekkür ediyorum. Ve bu ödülü bana layık gören sizlere çok teşekkür ediyorum. Ve aileme her zaman yanımda oldukları için, beni destekledikleri için çok teşekkür ediyorum. Herkese sevgiler.
O kadar hak ediyorsun ki biz zevkle sana bırakıyoruz ve zevkle şarkıyı dinliyoruz.
Sahneyi size bırakıyoruz.
Dağlara mı yazdın, sulara mı yazdın, rüzgara mı yazdın? Tez unuttun beni. Dağlara mı yazdın, yazdın, rüzgara mı yazdın, sulara mı yazdın? Tez unuttun beni. Hayli zaman oldu, ne aradın sordun, hayli vakit doldu, gelmedin durdun. Hasretin hançeri sineme vurdu, demem o ki zalim, sen beni yordun. Dağlara mı yazdın, sulara mı yazdın, rüzgara mı yazdın? Tez unuttun beni. Dağlara mı yazdın, yazdın, sulara mı yazdın, rüzgara mı yazdın? Tez unuttun beni.
Hayli yıllar oldu, bekledim durdum. Hayli mevsim doldu, gelmedin sol. Yarın vicdanına kara su mu doldu? Duy sesimi zalim, hayat senle doldu. Dağlara mı yazdın, sulara mı yazdın, rüzgara mı yazdın? Tez unuttun beni. Dağlara mı yazdın, yazdın, sulara mı yazdın, rüzgara mı yazdın? Tez unuttun beni.
Çok teşekkürler. Çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok güzel bir yorum, çok güzel bir şarkı oldu.
Çok teşekkürler.
O sahneyi de hatırlıyorum Yılmaz'ın oğluyla değil mi Veda?
Evet.
Oğluyla sahnesi vardı oradayım.
En son orada kullanıldı.
Evet.
Kızıyla karşılaşmasında kullanıldı eser.
Evet, çok başarılı oldu.
Bu arada sevgili Melinay Melahat'a da çok teşekkür ediyorum. Eseri kaleme alan sevgili arkadaşımıza da çok teşekkürler.
Tekrar tebrik ediyoruz. Teşekkürler. Şöyle bir uyarıda bulunmak istiyoruz. Ödül alacak konuklarımıza, misafirlerimize biraz hızlanmamız lazım. O yüzden az ve öz konuşmalar olursa çok seviniriz. Yoksa bayağı bir uzun süre oldu.
Daha çok ödülümüz var teslim edilecek.
Evet.